Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de kalıtım konusunu anlatacağız. Tonguç.
Hocam yalıtım biliyorum da kalıtım nedir?
Evladım kalıtım evladım. Bak hemen bunun ne olduğunu anlayalım.
Nedir hocam?
Kalıtım anne babanın özelliklerinin çocuklara geçmesi evladım. Bak annenle baban ne yaptılar? Seni oluşturdular değil mi?
Evet hocam.
Annenin babanın saçı vardı.
Evet.
Annenin saçı vardı. Bak senin de saçın var.
Oh çok şükür.
Ee, bak annenin gözü büyüktü. Annenin gözünü almışsın, görebiliyor musun? Ondan sonra e, babanın güler yüzünü almışsın.
Aa doğru.
Annen somurtuyor. Bak babanın güler yüzü var.
Evet, evet, evet.
Aynı zamanda e, ne yapmışsın bak babanda dört parmak var, sende dört parmak var. <laughs> Annende üç parmak var.
Aha, <laughs> aynen.
Yani şunu unutmayalım. Özelliklerimiz annemizden babamızdan bize geçiyor.
Doğru.
O zaman buna biz kalıtım diyoruz. Peki nasıl oluyor? Genler sayesinde oluyor evladım kalıtım. Yani annenin ve babanın genleri var, tamam mı? Annenin ve babanın genleri dediğimiz şey aslında annenin ve babanın D N A'ları. Yani özellikleri.
Aa, şifreleri, kodları.
Aynen öyle, şifreleri, kodları. Ve niçin oluyor peki kalıtım evladım? Evlat sevgisi için oluyor evladım.
Ha.
Düşünsene.